Merhaba. Bu videomuzda Mustafa Kemal'in kişilik özellikleri hakkında paylaşımda bulunacağız. Mustafa Kemal'in büyük başarı kazanmasında, Türk siyasi tarihine geçmesinde ve onun kişisel özellikleri önemli bir etken olmuştur. Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerinin bazıları şunlardır. En büyük özelliği de zaten liderliği, yani önderliğidir. Sorumluluk almaktan çekinmeyerek önce Şam'da ardından da Selanik'te Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin kurulmasına öncülük etmesi. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün ileri görüşlülüğü, yani öngörüsü, ön sezisi güçlü bir liderdir. Picardy manevralarına katıldıktan sonra gelecekte yapılacak savaşlarda uçakların ve hava kuvvetlerinin başarı için önem kazanacağını vurgulaması. Bir diğer kişisel özelliği de teşkilatçılığı, örgütleyici. Mustafa Kemal Derne ve Tobruk'ta yerli halkı bir araya getirerek onları İtalyanlara karşı direnişe geçirmesi. Mesela Trablusgarp Savaşı'nda bunu başarmıştır. İdealistliği. Annesinin asker olmasını istememesine rağmen çok istediği askerlik mesleği için askeri okul sınavlarına girip kazanması. İnkılapçılığı. Ülkenin kurtuluşu için köklü değişiklikler yapılması gerektiğine inanması ve Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte yenilikleri yapması. Yine kişisel özelliklerinden birisi çok yönlü, çok cepheli, askeri rüştiyede matematik, idadide hitabet, edebiyat, tarih, harp okulu, harp akademisinde siyasetle ilgi duyması, yani çok yönlülüğünü gösterir. Vatanseverliği, Trablusgarp İtalyanlar tarafından işgal edilmesi üzerine Mustafa Kemal'in gönüllü olarak Trablusgarp'a gitmesi, burada da özellikle gazeteci kimliği kullanmıştır. Kararlılığı. Mondros Mütakeresi'nden sonra İstanbul'a gelen Mustafa Kemal'in Boğaz'a demirlemiş düşman gemilerini görünce geldikleri gibi giderler demesi, bu hem kararlılığı hem de ileri görüşlülüğünü kapsamaktadır. Ümitsizliğe asla yer vermemesi. Dünyanın en güçlü ordularıyla nasıl savaşılır diyenlere para olacak, ordu olacak, bu milletin istikbalini kurtaracaktır. Ümitsizliğe yer vermediği için de Osmanlı'nın son dönemlerinden tutup da dünyanın en güçlü devletlerinden birisi olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundaki mücadelesi. Açık sözlülüğü. Mustafa Kemal, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin üyelerinden tepki göreceğini bildiği halde ordunun siyasetten ayrı tutulması gerektiğini söylemesi. Mustafa Kemal Atatürk'ün bazı kişisel özelliklerinin hakkında bilgiler paylaştık. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.